Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün varyant 8'i bitirdik arkadaşlar. Tek turumuzu attık. Son Venom Pool'da iki tane diriltme harcadım. Yani birisinde şöyle diyeyim, birisinde yani oyuna girer girmez öldüm. Yani siperi almadı. Almayınca tak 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 indirdi beni hemen. Ama ikincisinde dikkatli oynadım ve affetmedik arkadaşlar. Çok şükür bitirdik. T5'imizi, R5 taşımızı kattık ve yeni hero'muzu <clears throat> kattık arkadaşlar. 6 yıldız açmadım, 5 yıldız açtım. Ama iyi bir 5 yıldız açtım arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Üstündeki bir işaret var, gördünüz mü? Venom Pool'un en solundaki işaret o. Onun altında olmayacak. Onu sağlamak için ne yap? Yani sürekli zayıflatıcı vermemiz lazım. Zayıflatıcı veren hero'lar, paralı askerleri tercih etmemiz lazım. Bu konuda şu an için en iyi hero'lardan birisi Beyaz Karadul Ölümcül Soy arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? 10 zayıflatıcıyı aldı. Şimdi üzerine bozma alıyor. Ve bu bozmalar <clears throat> bizim avantajımız oluyor arkadaşlar. Yani sürekli onun üzerinde tutmamız gerekiyor ki o sayaç bitmeden. Ve ona bozmalar vermemiz gerekiyor. Bozma vermezsek yenilenme alıyor arkadaşlar. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekir. Ben en sağdaki yolu kullandım. İşte Venom Pool, o çakma Venom Pool'lardan birisini indirdiğinizde üzerinize etki veriyor ya. Zehir, yani adama yakın durdukça zehir kazanıyorsunuz. Yani en sağ yoldan Ebony Maw'u kullandım ve devam ettim arkadaşlar. Ölümcül Karadul R3'tü. R3 ile bile rahat alınıyordu. Tek diriltme de alınabilirdi. Belki diriltmesi bile alınabilirdi. Orada ben bile dikkat etmedim. Yani L2 attıktan sonra size kesinlikle vurdurmayın. Vurdurursanız güç kazanımı hızlanıyor. Ve dansını engellemeyin. Dansını engellerseniz yine güç kazanımı artıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Yani L2 atarken. Burada R5 taşımız Mystic geldi. Biliyorsunuz ki yeni kristalden Scarlet Witch almıştım. Scarlet Witch'e ve olabilir ya da Voodoo'ya olabilir. Yani Voodoo bence R5 hak eder arkadaşlar. Kesinlikle. Şu an aklıma geldi. Burada da hanıma açtırdım bu sefer. Kızım uyuyordu. Hanıma açtırdım ama hissettim yani. Güzel bir hero gelecek. Hissettim onu. Çok şükür güzel bir hero da geldi arkadaşlar. Şans yani bu kristale bayıldım yani. Bu kristal boş geçmiyor arkadaşlar. Size diyebilirim. Bakın gördünüz mü? Kitty Pryde'ımızı da hanemize kattık arkadaşlar. Çok şükür, inşallah darısı sizin de başınıza diyelim. Videoyu burada sonlandıralım. Varyant 8'i de tek tur atmış olduk. Görüşmek üzere.